Bu Susurluk tostu nasıl oluyor?
Susurluk tostunun kendine has özellikleri var abi. Kasap sucuğu, melis peyniri, peyniri yoğurdu.
Yap o zaman bana bir Susurluk tostu ya.
Hoş geldin.
Erdoğan'ın anayasaya göre tekrar aday olması, seçilmesi mümkün olmadığı gibi Cumhurbaşkanlığı, meşru bir Cumhurbaşkanlığı olmaz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ olun. Sığınmacılar gidince iyi olacağız inşallah. Takipteyiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Balıkesir'de de ekonominin ne kadar ağır bir krizden geçtiğini yerinde görmek imkanına kavuştum ve vatandaşın, esnafın ortak tespiti şu ki ülkemize son 11 sene içinde gelen 13 milyon sığınmacı ve kaçak vatanlarına dönmeden bugün yaşamış olduğumuz ağır ekonomik krizi ülke olarak aşmamız mümkün değil. Bu nüfus Türkiye'de kaldığı sürece ekonomik kriz ne yazık ki ağırlaşarak devam eder. Balıkesir'in de, İstanbul'un da, İzmir'in de, Ankara'nın da, Türkiye'nin de bu ekonomik krizi aşması, sokaklarının tekrar güvenli hale gelmesi, gençlerinin geleceğe umutla bakabilmesi, parklarda çocuklarımızın güven içerisinde oynayabilmesi, sokaklarımızı saran okulların önüne yerleşen uyuşturucu çetelerinin ortadan kaybolması için bu 13 milyon sığınmacı ve kaçağın vatanlarına dönmesi gerekiyor. Zafer Partisi olarak size söz veriyoruz. Bir sene içerisinde Anadolu Kalesi projesiyle bütün sığınmacıları ve kaçakları vatanlarına insani şartlarla ve devletler hukukuna uygun bir şekilde geri yollayacağız. Bu geri dönüşün gerçekleşmesiyle birlikte enflasyondaki düşüşü, gıda maddelerinin fiyatlarındaki düşüşü, kiralardaki düşüşü ve bunun nasıl hızlı gerçekleştiğini hepimiz göreceğiz ve yaşayacağız. 11 seneden bu yana baktık, koruduk ama artık herkesin vatanına dönmesinin vakti geldi. Eğer komşunuzun evini su basarsa tabii ki kapınızı çaldığında gece evinizi alırsınız, ona Çay ikram edersiniz, gece sizde kalmasına izin verirsiniz ama komşunuz sabahleyin kalkıp ben artık bu eve yerleşiyorum, senin evin daha güzelmiş, manzarası daha iyiymiş, beni de tapuya yazdır derse buna da hayır dersiniz. İşte bizim de yapmamız gereken bu. Baktık, savaş bitti, artık herkesin vatanına dönmesinin zamanı geldi. Türkiye gibi siz de Balıkesir'de zafer diyeceksiniz ve bu geri dönüş inşallah seçimlerden hemen sonra başlayacak. Altılı masaya günaydın diyorum. Biraz geç oldu. Ben bunu 3 aydan beri açıklıyorum her vesileyle. Yeni mi akıllarına gelmiş. Üstelik altılı masanın iki üyesi mecliste 360'ı tamamlayacaklarını ve Erdoğan'ın adaylığını kolaylaştıracaklarını söylemişlerdi. Zafer Partisi olarak biz bunun doğru olmayacağını ifade edince geri adım atmak zorunda kaldılar. Evet, anayasaya göre Erdoğan aday olamaz. Ama Erdoğan kendisini anayasanın üstünde görüyor, hukukun üstünde görüyor ve bunun için ben aday olacağım diyor. Fakat biz Zafer Partisi olarak diğer muhalefet partileri gibi yapacak bir şey yok demiyoruz. Yapacak bir şeyler var ve biz bunun hukuki ve siyasi mücadelesini seçim gününe kadar vereceğiz. Erdoğan'ın anayasaya göre tekrar aday olması, seçilmesi mümkün olmadığı gibi fiili durum yaratarak seçilirse Cumhurbaşkanlığı meşru bir cumhurbaşkanlığı olmaz. Bu hiç tartışmaya mahal bırakmayacak kadar açık bir husus. Erdoğan biz kronometreyi sıfırladık diyor. 17-25 Aralık'ta da paraları sıfırladığını hatırlıyoruz. Bir sıfırlama meraklısıyla karşı karşıyayız. Ama tarih sıfırlamaz da sıfırlamaya merakları sıfır hale getirir.
İkna olmazlarsa ne oluyor? Evet gidiyorsun. Teşekkür aslanlar. Çektiniz tabii ya.